Ben komiserim yok, hiçbir şeyim yok. Aramam falan yok. Ben içtim, bıraktım ama tam tedavi gördüm. Bak, bırak. Bakın komiserim inanmıyorsunuz, bıraktım yani.
Tamam oğlum, şöyle biraz gezdir.
Sokağa çıkma yasağında sen sokağa çıkacaksın. Komiserim tedavi gördüm, bıraktım yani.
Neden sokağa çıktınız?
Bu ne? Kuru sıkı komiserim, bakabilirsin. Ya bakın kuru sıkı. Normal boş silah yani, bir şey etkisi yok ki bunun. Şöyle abi kamerayı çek, özel eşyalar var, onları da çekme abi.
Tamam oğlum, çeksen elini ayağını.
Abi çık kamerayı çıkmasın diye.
Ya nasıl? Ortada bir suç yok yani olsa.
Sokağa çıkıyorsunuz, sokağa çıkma yasağında.
Hastaneye gidemiyorum. Hastaneye gitmeyelim mi? Ben Farklı.
Burada da çantalar var abi.
Kere kayboldu. Üçüncü.
Kaç kere ceza yediniz?
Devletimizin aşiretin kesiği parmağı da acımıyor yani ama oysa ki Şevket Yılmaz'la tomografi şeyim var. Randevum var. Tomografiye gireceğim yani.
Randevu için herhangi bir belgeniz.
Ben yok. Ama ben bunu getirip onu düşürteceğim yani.
Tamam, siz hastaneye gittiğinize dair bir belge alırsınız.
Değil mi? Tamam, alırız.
Gidersiniz, başvurunuzu yaparsınız.
Onu getiririz. Evet, çok tamam. Biz de onu istedik zaten.
Bu kaçıncı cezanız?
Şeyim değil de var.
Lütfen vallahi gerekçe açık olsak yine davranırız. Tamam.
Oradan da normal dönem. Orada işlem yapıyorum.
Abla çekiyor ya o yüzden.
O basın değil, emniyetin şey kameramanı. Bizde kalıyor o.
Neden sokağa çıktık?
Efendim?
Neden mi sokağa çıktık?
Evet.
Hep merak ediyordum. İşte o an bu anmış.
Ne?
Yani bunu yeterince size anlattık. Şimdi lütfen kapıyı kapatmıyorsunuz.
Bir şey çıkmasın.